Şimdi biraz önce beyan ettik. Rabbimiz Celle Celaluhu bizi kendisine ibadet edelim, ona kul olalım diye yarattık. Kulluğu incelediğimiz zaman kulluğun içerisinde kıymet dostlar bir kendini bilme var. Kendini bileceksin, Mevla'yı bileceksin, tanıyacaksın. Kul olduğunun farkına varacaksın. Seni yaratan Rabbinin, seni rızıklandıran Rabbinin yüceliğini bileceksin ve onun emrine amade olup ezanı Muhammedi okunduğunda Allahu Ekber, onun huzuruna geçeceksin. Secdede alnını yere koyacaksın. Ya Rabbi ben senin aciz kulunum. Kulluk budur arkadaşlar. Kulluk Mevla'ya karşı kendi konumunu bilmen, Mevla'nın efendim yüceliğini, yüce zatını bilmen ve onun emirlerini yerine getirip yasaklardan kaçınmandır. Acziyeti ifade etmektir. Oruçta da bu var. Acziyetini ifade ediyorsun. Yani namazda bu var. İşte kulluğun özünde Mevla'ya karşı acziyetimizi ifade etmek var. İşte duada da kıymetli dostlar bu noktada, acziyeti ifade etme noktasında duada en üst perdeden bunu yaşıyoruz. Çünkü orada bir dilenci gibi nasıl ki sokakta köşe başında efendim seni yakalayan, Allah rızası için bir şey isteyen, üstüne üstlük peşinden gelen, lütfen rica ederim bir şeyler ver diye sana yalvaran, acziyetini ifade eden bir dilenci gibi sen Mevla'ya yöneliyorsun. Ya Rabbi sen beni affetmeden, bağışlamadan senin huzurundan gidemem. Lütfuna çok ihtiyacım var, bağışlamana çok ihtiyacım var diyerek bütün acziyetini Mevla'nın huzurunda, onun dergâh izzetinde Mevla'ya efendim arz ediyorsun.